Herkese selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz. 24 Haziran 8 Temmuz 2021 Steam yaz indirimi dönemi başlamıştır. Öncelikle neler var ona bakalım. Battlefield var, Valheim, strateji, korku, açık dünya, macera, uzay. Forza Horizon 4 46 lira. Sekiro'nun oyunu yine 144,5 lira. 289 liradan 144,5 liraya düşmüş. Batman Arkham Knight var. Arkham Knight Batman 14 lira 75 kuruş var. Dark Souls 44 lira 75 kuruş. %75 indirim. Bannerlord 2 119 lira. Hunt Showdown 54,5 lira. Şu oyun Ori olan, kısaca Ori diyoruz. 50 liradan 25 liraya düşmüş. Sonra Cyberpunk 166 lira 83 kuruş. 24 Haziran 8 Temmuz arasında geçerli olan fiyatlar. Sonra bakalım. Seri olarak veriyor. %85 oranında. Evet. Sonra bakalım şuradan. Evet. Insurgency Sandstorm 85 liradan yine 42 lira 50 kuruşa düşmüş. Haberiniz olsun. Evet, sonra burada gördüğünüz gibi Squad var. Squad 79 liradan 59 lira 99 kuruşa düşmüş. Birçok oyun da indirimde mevcut.
Evet, birçok oyun indirimde mevcut. Valheim, Battlefield 104 lira 99 kuruşa düşmüş. Daha sonrasında bir sürü oyun var aslında, yani indirimde olan. Tek tek girip bakabilirsiniz bunlara. Hangisi size uyuyorsa, şartlarınıza göre, bilgisayarın şartları, ekonomik şartlar uyuyorsa ona göre karar verebilirsiniz. 28 lira Green Hell 28 liraydı zaten. Evet, Beyond Two Souls 35 liradan yine satışa sunuldu. Evet. Yine RDR2 kısa adıyla yani RDR2 200 lira 33 kuruşa düştü. Bu şekilde indirimler başladı. Bunların hepsi mevcut. Burada da yazıyor zaten. 24 Haziran 8 Temmuz saat 8'e kadar, saat 20 diyor, saat 8'e kadar fiyatlar geçerli. Evet, yine Euro Truck Simulator 2, Euro Truck, evet, o söyleyebildim mi? Euro Truck Simulator 2 9 lira 75 kuruş ana oyun. Evet, aynen. Yine burada PUBG'nin 43,5 lira 87 liradan düştü. Mortal Kombat 24 lira 60 kuruş oldu. 82 liradan. Mesela şuna bir bakalım. Ultimate Edition 67,5 liraya geliyor. Aynen. 67,5 liraya denk geliyor. Full paketi. Bu şekilde. Girip detaylarına hepsine bakabilirsiniz. Bu şekilde. Evet. Aktaracaklarım bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.